Erdoğan'a normalleşme şoku, görüşmeleri askıya aldı. Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şukri, Türkiye'nin Libya politikalarını değiştirmediğini ileri sürerek, Türkiye ile normalleşme sürecini askıya aldıklarını söyledi. dokuz yıl aradan sonra Türkiye tarafından bakan düzeyinde ilk ziyaretin yapıldığı Mısır, Libya'yı bahane ederek, Ankara ile başlattığı normalleşme sürecini askıya aldı. Mısır Dışişleri Bakanı Şukri, Türkiye'nin Libya politikasını değiştirme sinyali vermediğini söyledi. Al Arabiya televizyonuna konuşan Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şukri, Türkiye ile Mısır'ın normalleşme süreci görüşmelerine değindi. Şükrü, görüşmelerin, iki turdan sonra, Türkiye'nin Libya politikasında bir değişiklik olmadığı gerekçesiyle askıya alındığını söyledi. Türkiye ve Libya arasındaki anlaşma gerekçe sayıldı. Şukri, şu ana kadar yabancı güçlerin Libya'yı terk etmemiş olması ve bu amaca ulaşmak için kararlı tedbirlerin alınmamış olması endişe vericidir, dedi. Türkiye-Libya arasında imzalanan hidrokarbon anlaşması, Mısır ve Yunanistan'da tepkilere neden olmuştu. Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şukri, Libya'da Tobruk'taki Temsilciler Meclisi ve başkent Trablus'taki Ulusal Mutabakat Hükümeti arasındaki anlaşmazlığa değinerek, Trablus yönetiminin böyle bir anlaşma imzalamaya yetkisi olmadığını öne sürdü. Türkiye-Mısır normalleşme için bir araya gelmişti. iki bin on üç yılında, Türkiye-Mısır ilişkileri gerginleşmiş, karşılıklı büyükelçilerin çekilmişti. Türkiye-Mısır ilişkileri bu tarihten itibaren maslahatgüzar düzeyinde devam etti. Türkiye'de İhvan'a Müslüman Kardeşler bağlı kişiler tarafından işletilen bazı televizyon kanallarının çalışmalarının durdurulması, iki ülke arasında normalleşme sürecinin kapısını araladı. Mayıs iki bin yirmi bir'de, Mısır ve Türkiye'de iki ülke arasında Dışişleri Bakan Yardımcıları düzeyinde ikili düzeyde ve bölgesel bağlamda ilişkileri normalleştirmek için gerekli adımları görüşmek üzere iki tur keşif görüşmeleri yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yıllarca Abdülfettah el-Sisi'ye darbeci demişti.